Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kızılcıktan reçel yapacağım. Onun tarifini göstereceğim. İki el yıkadım, bu üçüncü el yıkamam. Suyu içine alalım böyle. Tekrar kaba koyalım. Çekirdeklerinden arındıracağız. İki başından şöyle tutup şöyle yaptığımız zaman içindeki çekirdeğinden çıkartacağız. Köylerimizde, dağlarda olur. Hepsini böyle çekirdeklerinden arındırıp her aşamasını sizlere göstereceğim. Annemin tarifiyle kırk yıldır, kırk elli yıldır annem bunu yapardı. Biz köydeyken daha çok yapardık. Tabii ki şu anda imkanlarımız yok, bulamıyoruz. Kızılcıkları ayırdım. Hepsinin çekirdeklerini ayırdım. Bunu bu tencereme boş, boşaltacağım. Burada bir kileden fazlaca kızılcığım var. Şöyle üstüne de bir kilo bir kilo kavanozla şeker koyayım. Bunu bir gece bekleteceğim dolapta. Dolapta bekletelim. Dışarıda bekletmeyelim. Ekşir dışarıda beklettiğimiz zaman. Çünkü ekşi bir meyve bir de. Böyle karıştıralım. Böyle bekleteceğiz. Bir gece beklettikten sonra kaynatacağız. Çekirdeklerini ayırdığım yani suyundan da bir içecek hazırlayacağım. Sizlere onun tarifini de göstereceğim. Bir kavanoz, bir kiloluk kavanozla şekerimi koyayım. Bir kilo da üstüne koy eklemiştim. Bir kiloluk kavanozlarda su koyuyorum. Bir litre su. Altını yakıp Karıştıralım böyle şeker eriyene kadar kaynatalım. Kıvam aldıktan sonra kızılcıkları ekleyeceğim. Taneleri sert olmasın diye önce şurubunu kaynatıyorum. Sonra kızılcıkları, akşamdan ısladığım kızılcıkları ilave edeceğim, içine kaynatacağım. Kıvam aldı şerbetimiz. Sonra hazırlamış olduğum kızılcıkları ekliyorum arkadaşlar. Bir gece önce ıslatmıştım ben bunları. Bundan sonra dikkatli bir şekilde kaynatacağız, taşmasın diye. Önce yüksek ateşte, sonra kısık ateş alacağız. Kaynamaya başladı reçelimiz. Kızılcık da denir. Biz kiren deriz özellikle. Bundan sonra altını e, kısacağız. Yüksek ateşte kaynatmayacağız çünkü taşabilir. Köpükleri böyle alırsak reçelimiz berrak olur. Görüntüsü güzel olur. Kıvam alana kadar böyle kaynatacağız. Her reçelin farklı kaynatma. Hepsi taşmaz ama bu kiren reçeli daha fazla taşıyor. Taşma tehlikesi var. Buna dikkat edeceksin. Kısık ateşte böyle kaynatacağız. Böyle başında beklerken yükseltirseniz ateşin altını, köpüğünü alması daha kolay olacak. Böyle köpüğünü alırsak çok dikkat etmek lazım yükselttiğiniz zaman. Üç tane küçük, bir tane de büyük limon tuzu koyuyorum içine. Koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Yine kısık ateşte kaynatalım. Kızılcık reçeli kıvam aldı. Kıvamı bu şekilde olacak. Rengi mükemmel oldu. Lezzeti, rengi. Kavanozlarımı hazırladım ben. Sıcak sıcak kavanozlarıma dolduracağım.
Dikkat edelim. Sıcak olduğu için. Kendi rengi, hiçbir katkı maddesi yok. Kabaklarımızı hazırlamıştık. Çok sıcak. Sıkı bir şekilde kapatalım. İki yapacağız. Sonra sona. Kapaklarda bazen tutmuyor. Atabiliyor. İki kavanoz. Bir de şöyle yarım kavanoz çıktı. Kaselere de koydum. Bunu tam kapatmayacağım. Tüketiriz bunu. Bunlar da kışa hazırlık. Üstünü kapatıp bir gece bekleteceğiz. Kızılcık reçelimizi bitirdik arkadaşlar. Şuna bakar mısınız kıvamına ve rengine? Mükemmel oldu. Katkısız, sade şekerle. Şekeri de fazla koymadım. Tabi ne kadar şeker koyarsın o kadar reçel alırsın. Ama ben şekeri fazla olmasını istemedim. Güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ederim. Yıllardır annem kırk elli yıldır sürekli aynı bu şekilde yapar. Başka hiçbir şey yapmaz. Sade limon tuzu kullanır. Güzel olur. iki yıl, üç yıl tüketebilirsin fazla yaptığın zaman da. Hiçbir şey olmaz. Abone olmak ücretsiz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.